Merhaba. Evet, konumuz ne? Satürn ve Jüpiter'in Kova burcunda kavuşumu ve bunun haritamıza ve dünyaya etkileri. Şimdi bunun dünyaya etkilerinden biraz bahsettim storylerde. Onu sabitledim zaten. Kova çağı başlayacak. Artık bilginin, insan haklarının, özgürlüğün, teknolojinin hakim olacağı ve bu çağın, bu devrin başlayacağı bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Artık mal, mülk, paradan ziyade insan, insanın bilgisi, teknoloji, ileri görüşlülük, insan hakları, özgürlük gibi temalar artık hayatımızda ve dünyada hakim olmaya başlayacak. Bunun etkilerini tabii ki de laps diye almayacağız. Yavaş yavaş bunları gözlemlemeye başlayacağız diyebiliriz. Yeni bir devir başlıyor. Bu anlamda olaylar olaylar. Ama şimdi ben bu videoyu haritamızda nasıl etki alacağız onunla ilgili anlatmak için çekiyorum. Şimdi şöyle olacak. Satürn ve Jüpiter 20 yılda bir bir burçta kavuşurlar. Bu sefer 0 derece Kova burcunda tam girişinde kavuşacaklar 21 Aralık 2020'de ve sadece dünya için değil bizim için de yeni bir dönemi başlatacaklar. Bu anlamda bence güzel. Şimdi 0 derece Kova burcunda kavuşacaklar 21 Aralık'ta. Bunlar hem Jüpiter hem de Satürn Kova burcuna geçecekler arkadaşlar. Biri 14'ünde, biri 17'sinde geçecek galiba. Şu anda unutmuş olabilirim. 21'inde de kavuşacaklar. Tamam mı? Şimdi ne olacak? Hayır, haritamızda Kova burcu 0 derecesi, 0 derece Kova burcu hangi evimize denk geliyorsa o ev konularıyla alakalı kökten bir başlangıç olacak. Orayla ilgili, o konularla ilgili yeni bir yapılanma sürecine gireceğiz. Kolay olacak mı? Aa, güllük gülistan mı? Hayır. Jüpiter ve Satürn'ün kavuşumu şöyle demektir. Ben senin kuracağın yeni düzene, nasıl anlatayım? Jüpiter ve Satürn diyecek ki size, sana yeni bir düzen kuruyorum. Bu düzende emek vermelisin, çalışmalısın, zorlanacaksın ama bu düzeni kurmak zorundasın. Bu konularla ilgili yeni bir başlangıç, yeni bir düzen, Yeni bir konu, sıfırdan bir yapılanma gibi bir durum olacak. Bunu yapacağım diyor. Jüpiter diyor ki sana burada, ben bunu yapacağım, yeni güzel bir başlangıç yapacağım sana, şanslı etkiler de vereceğim ama Satürn'ün koşullarına uyman lazım. Yani zorlanacaksın, kısıtlanacaksın. Olanı korumaya çalışmayın. Yani eskiye tutunmaya çalışmayın. Yeniye yönelin. Olanı kabul edin ve yeni yapılanma sürecine adapte olmaya çalışın. Ve diyecek ki Satürn, çalışırsan, emek verirsen, düzgün, doğru, adaletli davranırsan, mesajları kabul edersen, emek verirsen, ben yeni bir yapılanma veriyorum senin hayatına ve bu yapılanma çok uzun yıllar hayatında kalacak ve o konularla ilgili artık haritamızda neredeyse bu konularla bağlantılı diyecek ki bize Satürn ve Jüpiter çok güzel bir başlangıç olacak, köklü bir başlangıç olacak, hayatında yıllarca kalacak ve bu yapılanmanın, bu değişimin, dönüşümün, köklü sıfırdan başlangıcın meyvelerini sana veririm diyor Jüpiter. O yüzden o konularla ilgili, yani haritamızda 0 derece Kova burcu hangi nereye tekabül ediyorsa o konularla ilgili yeni bir yapılanma süreci olacak. Satürn zorlar ama gerçekleştiren gezegendir. Satürn'ün olduğu yerde bir başlangıçtan ziyade bir gerçekleşme vardır. Anlatabiliyor muyum? Zorlar sizi, kısıtlar ama şeyi de verir yani. Somut bir olayı da karşınıza getirir. Olayı yapan gezegendir. Gerçekleştiren gezegen de Satürn'dür. Bir de Jüpiter'le kavuştuğu için ne olacak? Emek verdiğimiz konular, zorlandığımız konular, bu tabii 21 Aralık'tan itibaren tetiklenmeye başlayacak ve önümüzdeki süreçte etkisini gösterecek. Özellikle ilk aylarda, yani önümüzdeki 4-5 aylık süreçte bunun etkilerini almaya başlayacaksınız. Kökten bir yapılanma süreci olacak o konularla ilgili. Mesela bu dördüncü evde olursa ev ve yuva alanları ve aileyi temsil eder. Yani bir ev alma olabilir. Ama bu evi alırken kolay laps diye alamayacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Evren sizi zorlayacak, diyecek ki işte senin taşınman lazım, yeni bir ev alman lazım diyecek, sizi kısıtlayacak, zorlayacak. Şu anda örnek veriyorum. Ama ilk etapta sizi zorlayacak. Ondan sonra da Jüpiter orada Siz doğru düzgün davranırsanız tabii hiçbir şey öyle laps diye kucağa düşmez. Emek verirseniz, çabalarsanız, ne bileyim mücadele ederseniz, mücadele edeceksiniz zaten. Diyecek ki orada Jüpiter, ha tamam emek ettin artık meyvesini veriyorum. Böyle bu yapılanma sürecinden itibaren bir ev alabilirsiniz mesela. Ya da annenizin, babanızın, annenizle babanızla ilgili problemler vardır, kendi ailenizle problemler vardır, bir zorlu süreç vardır, evlenme vardır, boşanma vardır gibi bir konuyla ilgili zorlanma, akabinde yeni bir düzen kurulması olacak. Günün sonunda yani diyeceksiniz ki bana kötü mü olacak? Hayır, kötü olmayacak. Bence güzel olacak. Bu biraz size de bağlı. Satürn'ün koşullarına uyarsanız, direnmezseniz ve dediğim gibi emek verirseniz, emek ederseniz, çalışırsanız, çabalarsanız, özellikle dürüst, ahlaklı ve doğru davranırsanız ve emek verirseniz, sürekli emeği söylüyorum çünkü Satürn'ün birinci kuralı çalışmak ve emek vermektir. Bunları yaparsanız Jüpiter de size o konularla ilgili şansını, fırsatını, olayın karşılığını verecek. O yüzden arkadaşlar bu güzel bir kavuşum. Ben bununla ilgili gayet heyecanlıyım. Çok da güzel etkiler alacağımızı düşünüyorum. Hayatımızda bu zaten 20 yılda bir olur. Yani muhtemelen çoğumuz ilk kez böyle bir olay yaşayacağız. Hani ondan önce mesela küçüktük belki, anladınız mı? Farkında değildik gibi. Zaten yaşla beraber olaylar bayağı tetiklenir. Bu anlamda şanslı, fırsatlı, yeni yapılanma süreçlerine gireceğiz. Haritanızda 0 derece Kova burcu hangi nereye tekabül ediyorsa oradan bu etkiyi alacağınızı söylemek mümkün. Bu tabii laps diye 21 Aralık'ta olmayacak. Onunla birlikte evreler başlayacak. Olaylar gerçekleşmeye başlayacak. Bunun farkında olursanız ne olur? Daha kolay atlatırsınız ve daha güzel olur. O konular kökten değişecek, kökten bir yapılanma süreci olacak arkadaşlar. Bir de zaten 12 Kasım'da da bu sefer Jüpiter'le de Plüto kavuşmuştu ya. Belki de yani o dereceyle 0 derece Kova burcu aslında birbirine yakın. O yüzden ben çoğumuzun haritasında, istisnalar olabilir ama çoğumuzun haritasında zaten aynı alana denk geleceğini düşünüyorum. Arada bir 10 derecelik fark var. Anlatabiliyor muyum?
Hepim yani çoğumuzun haritasında zaten bu 12 Kasım'daki kavuşumla 0 derece Kova burcu belki de aynı eve denk geliyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden orada kökten bir dönüşüm oldu gibi düşünebilirsiniz 12 Kasım'da. O kökten dönüşüm zorladı sizi ve şimdi de 21 Aralık itibariyle bu sefer yeni yapılanma, yeni bir düzen kurulma durumu başlayacak. Bunu anlatmak istedim. Burcunuza göre ve yükselen burcunuza göre etkilerini ayrıca post olarak yayınlayacağım. Ama olay bu. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Artık kova çağı başlıyor. Artık yeni bir düzen başlıyor hepimizin hayatında. Başka alanlarda olsa bile yeni bir düzene merhaba demenin zamanı. Ben kendi adıma ve dünya adına heyecanlıyım. Daha güzel bir sürecin olacağını düşünüyorum. Çünkü kova bilginin, teknolojinin, ileri görüşlülüğün, insanın, özgürlüğün, hakkın, hak, hukuk, adaletin devri. Artık paranın, toprağın, kapitalizmin devri yavaş yavaş bitiyor. O yüzden benim hoşuma gidiyor şahsen. Yeni bir düzen de ben iyi olacağını düşünüyorum. Jüpiter orada bizi rahatlatacak bence. Ve ödüllerimizi verecek. Öyle. Bunu anlatmak istedim. Yorumlarınızı ve sorularınızı her zamanki gibi bekliyorum. Bundan sonra 14 Aralık tutulmasını anlatacağım. Çünkü 14 Aralık tutulması da çok önemli. Neyse. Spoiler vermiyoruz. <laughs> Takipte kalın. Sevgiler.